Öğrencilerim, geometrik cisimler ve şekiller konumuz. Geometrik şekillere bakıyoruz şu anda. Şimdi bizim e, temel geometrik şekillerimiz var arkadaşlar. Kare. Kareden başlayalım. Şimdi karenin kenarı, köşesi, ayrıtı bir tekrar edelim. Karede dört kenar vardı arkadaşlar. Ve dört köşesi vardı. bir, iki, üç, dört köşesi vardı. Ve karenin en temel özelliği dört kenarının uzunluğunun da aynı olmasıydı. Karenin dört kenar uzunluğu da aynıdır. Dört köşesi var dedik. Dört kenarı var dedik. Ne diyorduk kenara? Ayrıt da diyorduk aynı zamanda. Dört ayrıtı vardır. Ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgene bakalım. Dikdörtgende de yine dört kenarı, dört ayrıtı yani bir, iki, üç, dört kenarı var. Dört köşesi var. bir, iki, üç, dört köşesi var. Ve karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Bakın uzun kenarlar birbirine eşit, kısa kenarlar birbirine eşit. Dikdörtgenin de en önemli özelliği buydu. Karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Üçgene bakıyoruz. Üçgenin de üç kenarı, üç ayrıtı var. bir, iki, üç ve üç köşesi var. bir, iki, üç köşesi vardır arkadaşlar. Çemberin kenarı ve köşesi yoktur. Çemberde kenar ve köşe yoktur sevgili arkadaşlar. Bir de sevgili arkadaşlarım biz e, kenar öz, kenar özelliklerine göre isimlendiriyorduk bu geometrik şekilleri. Örneğin altı kenarı var, altıgen diyorum. Beş kenarı var, beşgen diyorum. Üç kenarı var, üçgen diyorum. Dört kenarı var, dörtgen diyorum. Bakın şu da bir dörtgendir mesela. bir, iki, üç, dört. Dört kenarı var. Bunun adı dörtgen.